Arkadaşlar şimdi size Hong Kong'a geldiğinizde yapmanız gerekenler, o ilk acemiliği atlatmak için onları anlatacağım. Ama kamerayı yola çevireceğim ki etrafı görün. O arada bunları anlatacağım. Dikkatlice dinleyin. Çok işinize yarayacak. Bu bilgileri de her yerde bulamazsınız. Evet, burası asansörümüz. Arkadaşlar burada çok yemek alternatifi yok. Yani McDonald's var. Bizim kültürümüze uygun. O yüzden McDonald's yiyeceğiz şu an için. Başka yapacağımız bir şey yok. Ee, yani yerel lezzetleri de deneyebilirsiniz ama emin olun çoğu çok iyi değil. Yani bize uymuyor. Bizim kültürümüze uymuyor. Öyle söyleyeyim. Onun dışında bakalım, dışarı çıkalım. Ben kendimi çok çekmeyeceğim. Etrafı göstereceğim size arkadaşlar. Ama konuşacağım, anlatacağım. Evet arkadaşlar. Çıktım şimdi hostelden. Ee, McDonald's'a doğru gidiyoruz. Etrafı göstereyim size. Sokak lezzetleri gezeceğiz. Şöyle göstereyim dedim. Kameraya da daha yeni alışıyorum. Arkadaşlar bu ilk video, şimdiden söyleyeyim. Biraz acemilikler olabilir çünkü daha önce kullanmadığım bir kamerayla çekiyorum. Bu D J I Osmo ile çekiyorum. Alışması biraz zaman alıyor yani o da bir değişik. Razer seversiniz, oyun severler. seven Eleven Asya'nın vazgeçilmezi. Hong Kong'da da var. Taksilerimiz çok güzel değil mi? Hong Kong'un meşhur taksileri.
Evet, McDonald's'ımıza geldik. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yemeğimi yedim. Yani çok McDonald's'ı çekmedim. Kalabalık çünkü, insanlar rahatsız olmasın diye. Evet gençler. Çıktık şimdi. Biraz sohbet edelim. İşte ufak hosteli göstermeye çalıştım ama çok çekemedim. Günümüz nasıl geçiyor? İşte çık yemek ye vesaire. Ah, bugün size Hong Kong'a ilk geldiğinizde yapmanız gerekenleri anlatacağım. Bugün ben size işte Hong Kong'a ilk geldiğinizde ne yaparsınız, ne edersiniz onları göstereceğim. Birkaç bilgi vereceğim. Bu video böyle geçecek. Sonra işte herkesin burada merak ettiği elektronik fiyatları. Yani burada biliyorsunuz vergi olmadığı için işte telefonlar falan bayağı uygun. Buranın güzel bir akşam pazarı var, orayı göstereceğim. Çok meşhur Ladies Market var. Bunların hepsini çekmeye çalışacağım. Şimdi bugün şöyle sahile doğru yürüyorum. Bir sohbet ederiz. Hong Kong'a ilk geldiğinizde ihtiyacınız olan şeyleri, ne yapmanız gerekiyor? Çünkü insan ilk geliyor bir bocalıyor. Nereye nasıl gideceğim, ne olacak vesaire. Bunları anlatacağım size. Güzel, küçük bir video olacak.
Şimdi lafı uzatmıyorum. <clears throat> Yola çeviriyorum kamerayı. Etrafı görün. Çünkü görüyorum herkes aynı şeyi söylüyor. Başka YouTube'a. Kardeşim yeter diyor kendini çektiğin. Bırak diyor azıcık da diyor. Biz diyor yolu görelim. O yüzden öyle yapacağım. Şimdi buradan karşıdan karşıya geçerken anlatayım arkadaşlar. Yerlerde işte sağa bakın sola bakın diye İngilizce yazılar var. Ona çok dikkat edin. Burada taksiler adam öldürüyor yani öyle bir yer. Ona dikkat edin. Yani burada şey yok. Yayaya yol verme olayı ee, yani saygılı insanlar birbirine ama bu yayaya yol vermeyle ilgili bir problem var. Yani o yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Evet, metroya doğru yürüyelim bakalım bir şöyle. Sohbet de etmiş oluruz. Biraz etrafı görün. Hong Kong olduğu için çok lüks arabalar görme ihtimaliniz çok yüksek. Evet, sohbetimize başlayabiliriz. Bence böyle sokakta gezerken ben size anlatayım. Daha iyi hem etrafı görmüş olursunuz. Daha böyle iyi yerlere de gideceğiz. Yani daha çok böyle Hong Kong'u yansıtan. He, canavar binaya gideceğiz. O canavar binanın hikayesi aslında yani farklı bir hikaye. Şöyle farklı bir hikaye. O gidip fotoğraf çekilen yerlere herkes canavar bina sanıyor. <laughs> Aslında gerçek öyle değil. Bunu ben öğrendim. Burada yaşayan, bu işi bilen biriyle orayı gezeceğiz. Ben dün gittim, keşif yaptım. Kameram yoktu, çekemedim yani keşif yapmış oldum. Arkadaşlar şimdi size Hong Kong'a geldiğinizde yapmanız gerekenler, o ilk acemiliği atlatmak için onları anlatacağım. Ama kamerayı yola çevireceğim ki etrafı görün. O arada bunları anlatacağım. Dikkatlice dinleyin. Çok işinize yarayacak. Bu bilgileri de her yerde bulamazsınız. Şimdi Hong Kong'a ilk geldiniz. Yolu da göstereyim size. Güzel bir kalabalık var.
Şöyle kalabalığı izleyelim. Şimdi arkadaşlar Hong Kong'a ilk geldiniz, havaalanında indiniz, pasaporttan geçtiniz, valizinizi aldınız. Valizi aldıktan sonra para bozmanız gerekiyor ama havaalanında kur çok düşük. Yani zarar edersiniz. O yüzden elli Hong Kong doları edecek kadar bir para bozdurun. Kura bakarsınız zaten. Bunu otobüse vereceksiniz. Şimdi iki ulaşım var şehir merkezine. Bir otobüsle bir de metroyla. Metro biraz pahalı, yüz Hong Kong doları civarı ama otuz beş Hong Kong dolarına falan otobüsle A yirmi bir numaralı otobüsten ulaşabiliyorsunuz. Otobüs durağını bulacaksınız. Havaalanından çıkınca, yani pasaporttan ve bagajdan çıkınca karşı tarafta, yani havaalanının karşı tarafında, yani siz bir yerden çıkıyorsunuz, tam karşınızda solda bir yerde, kime sorsanız gösterir. Otobüsü buluyorsunuz. Paranızı bozuk yaptırmaya çalışın çünkü para üstü vermiyor. elli E K D atarsanız para üstünü alamazsınız. Yani iki yirmilik bir onluk yapar döviz bürosu. Bazen çakallık yapıyorlar, en küçük para birimi elli E K D falan diyor. Öyle bir şey yok. Para birimlerini gösteririm. Kağıt en küçük para birimi on E K D arkadaşlar. iki yirmilik bir onluk yaparak kırk lira falan aşağı yukarı atmanız gerekecek yani eğer bozuk bulamazsanız. A yirmi biri bulup işte biniyorsunuz. Cameron Road'da ineceksiniz. Bakın Cameron Road. Takip edin. Cameron Road'da ineceksiniz. Neden Cameron Road? Dövizinizi yüksek kurdan bozmak için, yani yüksek dedim aslında normali o yani. Normalinden bozmak için Cameron Road, Tsim Sha Tsui bölgesinde Chungking Mansion'a gideceksiniz. Benim gördüğüm kadarıyla en iyi kur orada, yani döviz kuru. Başka yerler varsa da videonun altına yazabilirler. Zaten Chungking Mansion'a yolunuz da düşecek aynı zamanda. Neyse, Chungking Mansion'da kime sorsanız gösterir. Ekrana zaten görüntüsünü ve ismini yazarım. Burada bir sürü sağlı solu döviz büroları var. Buralardan dövizinizi bozabilirsiniz Hong Kong dolarına. Yani havaalanında yedi yetmiş ise Chungking Mansion'da sekiz nokta kırk lira euro mesela. Dolar da işte şu an dolar kaç bilmiyorum da yedi seksen dört falan Chungking Mansion'daysa. Şimdi kurlardan emin değilim. Yani arada fark var, öyle söyleyeyim. Dövizinizi bozdurdunuz. İsterseniz Chungking Mansion'da kalabilirsiniz. Yani orası titiz olanlar için çok uygun bir yer değil ama Hong Kong'daki en ucuz konaklama oradadır. Her gezginin yolu Chungking Mansion'a düşebilir. Dediğim gibi oradan ister konaklamanızı ister Booking'den bakarsınız. Bütçenize göre konaklama yaparsınız. Sonra size sim kart lazım olacak arkadaşlar. Sim kart için de ee, Uzun konaklamalarda farklı sim kartlar alınabiliyor ama hani siz turist olduğunuz için size bir aylık falan sim kart yetecektir. seven eleven'larda MySIM diye bir sim kart var. otuz üç Hong Kong dolarına elli gigabayt veriyor bir aylık. Bu sim kartı alıyorsunuz. Bu sim kartın bir aktivasyonu var. Bunu da göstereceğim. Bunu da herkes göstermez. Ee, bunun için ayrı bir video yapacağım sim kart aktivasyonunda. Hatta bu videoları hemen sona koyarım ki veya bu videonun sonuna koyarım ki insanlar bunu kolayca bilsin. Diğer sim kartları da bu şekil. Yani normalde uzatabildiğiniz üç aylık, beş aylık yani uzatabildiğiniz sim kartlar da varmış ama yani ben onları tam emin olamadığım için daha önce kullandığım MySIM'i aldım. MySIM'i de otuz üç Hong Kong dolarına alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ikinci ihtiyacınız olan bir Octopus kart. Yani bizdeki Akbil gibi. Octopus kartı alıp içine para yüklüyorsunuz. Bu Octopus kart her yerde geçiyor. Yemek yerken restoranlarda, işte McDonald's'ta, otobüslerde, her yerde bu Octopus kart geçiyor. Bu Octopus kartla bütün ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Octopus kartsız Hong Kong'da yani yaşayamazsınız gibi bir şey. Octopus kartı cebinize koydunuz. Sim kartı da cebinize koydunuz. Şehir merkezine ulaştınız. Dövizinizi bozdunuz. Yani artık gezmeye başlayabilirsiniz gibi. Bunun dışında başka ihtiyacınız olacak şeyler. Ha, metro arkadaşlar. Metro ulaşımını ben çekeceğim nasıl nereye ulaşılıyor diye ama ya metro ilk başta karışık gelebilir ama karışık değil. Sadece takip etmeniz gerekir. Önceden bu Hong Kong, Hong Kong M T R yazıp Hong Kong M T R Map yazıp Hong Kong'un bu e, metro haritasını indirin. Aynı zamanda uygulamasını da var. Onu da kullanabilirsiniz ama gerek yok. Bu haritadan işte nereye gidecekseniz hangi renkten hangi renge aktaracağınızı, her hattın başka bir rengi vardır. Mesela işte aktarma noktaları var. Örnek veriyorum, siz kırmızı hattasınız. T S T'desiniz, yani Tsim Sha Tsui bölgesindesiniz. Döviz bozdunuz. Mavi hatta geçeceksiniz. Mesela Kennedy Town'a. İşte hangi yöne gitmeniz gerektiğini gösteriyor. Burada dikkat etmeniz gereken iki şey var. Hangi renktesiniz, hangi renge geçeceksiniz. Bir de renklerin tarafları var. İşte A tarafı var, B tarafı var. İşte siz mavi renge aktarma yapmak için örnek veriyorum B tarafına gitmeniz lazım. Yani Admiralty tarafına gideceksiniz. Kırmızı hattın o tarafında gösterdiği son durağın ismi vardır. Şimdi ben aklıma gelmedi. Bir tarafı Central kırmızı hattın mesela. Öbür tarafı Tseung Wan'dı. Öyle bir şeydi galiba. Şimdi ezbere hatırlayamadım. Yani mesela siz mavi hatta aktarma istiyorsanız koyu mavi Central tarafına gideceksiniz. Oradan Admiralty'den aktarma yapacaksınız. Bu şekilde bulabilirsiniz. Zor değil. Octopus kartlarınız da metroda geçecek. Girerken ve çıkarken iki kere basıyorsunuz zaten. İşte metroların çıkış kapıları var.
İşte hangi kapı nereye yakın zaten bilgi boardlarında gösteriyor. Mesela biriyle buluşacaksınız, işte hangi kapıdaysanız onları falan birbirinize söyleyerek o kapıdan çıkış yapabilirsiniz. Hong Kong'da yere izmarit atmayın. E, yakalanırsanız beş bin Hong Kong doları cezası var sanırım. İşte yere tükürmeyin, çöp atmayın. Bunların cezaları var. İşte zaten bunun dışındakini biliyorsunuz arkadaşlar. Yani arıza çıkarmayın Hong Kong'da. Diğer ülkelerde de böyle. Sakin sakin güzel güzel gezin.